Konya İl Emniyet Müdürlüğü Meram Suç Önleme ve Soruşturma Büro Amirliği ekipleri kent merkezinde dokuz motosikletin çalınması ile ilgili çalışma başlattı. Yüzlerce güvenlik kamerasını tek tek inceleyen ekipler şüphelileri belirledi. Ekipler yaşları on sekiz ile otuz dört arasında olan dokuz şüpheliyi belirlenen adreslerde gözaltına aldı. Emniyette işlemleri süren şüphelilerden ikisinin bir motosikleti çalması iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Görüntülerde şüphelilerin demir makasıyla kilidini kestikleri motosikleti götürmeleri yer alıyor. Emniyete götürülen şüpheliler hakkında adli işlem başlatılırken ele geçirilen motosikletler sahiplerine teslim edildi.